Arkadaşlar bugün Free Fire oynuyoruz.
Yerde oynuyoruz arkadaşlar ve duydunuz zaten Erkan abimin sesini, yanımda Yunus da var. Onlarla beraber dört versus dörtte bu yaklamaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, devam ki.
Başlıyoruz ke.
Devam.
Devam ki.
Vuruyoruz ke. Adam ortadan koştu ke.
Yunus ke pompa ke ya. Oo hocam nereye? Nereye baba nereye? Oğlum ne yapıyorsun?
Vay, biraz yaklaşalım ya.
Hocam Erkan abi yine vuruyor. Çok tehlikeli. Oha silah bak, vurmuyor lan silah. Hocam vurmuyor silah bildiğin ya.
First blood.
Çok uzak ya. Yaklaşmamız lazım.
Burada bayağı vurdum ya herife.
Ronaldo açarız baba gel. Hayırdır yani.
Aynen öyle koşuyorum ben. Allah içinden geçiyorum adamın. Burada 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 arkanda arkanda.
Woo, Ronaldo ha gel lan Ronaldo sana al.
Sen de aç sen de aç.
Ne oldu ha, ne oldu ne oldu? Selamun aleyküm koçum. Lan gel lan buraya, nereye kaçıyorsun?
Adamın Ronaldo'suna girdim lan.
Lan gel lan, nereye kaçıyorsun? Gel buraya gel, kaçak kovalanır. Gel buraya gel gel. Lan gel buraya, nereye kaçıyorsun?
Aa kaçtı.
Gel buraya gel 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 gel.
<laughs> Kovalamaç mı oynuyoruz lan orada?
Lan nereye kaçıyorsun ya? Ben öldüremedim yine. Kim öldürdü onu? Ben öldürdüm tamam.
Double kill.
Lan bu ne ya?
Helal be.
<laughs> Kovala, kovaladıkça kaçan oraya bu, bu sesi koy kanki.
Adama bak ya. Sanki sanki beş adım beş adımdır oynuyoruz ya.
<laughs> Ateş böceği misin?
Böyle bir şey yok baba. Bu neymiş ya? Adama bak, kaça kaça bir hal oldu. Kaçın kurası ya. Bu da Erkan abi gibi.
Haydi gene bana disk geldi durduk yere.
Hadi bakayım.
Şurada efendi efendi oyunumu oynuyordum ya.
Harbiden Erkan abi ne yaptı ki ya?
Ha bu kim ya? Bu üstüme çıkmaya çalışan kim ya? Bu kim? Al. Kardeşim ben her zaman üstteyim, akıllı ol lan. Abi yalnız çantam çok şekil ya. Abi nasıl yapacağım bu çanta çok iyi ya.
Oo. Kardeşim yakışır.
Abi nazar değmesin, bir şey yap. Kulağını duvara vur, kafanı vur, bir şeyler yap abi ya.
<laughs> Kafanı.
<laughs> Evet buradan adamlar gelecek. Mor civert U M P silahımı da çektim. Abi öndeki çok yavaş, çok tehlikeli yürüyor ya. Profesyonel bir çocuğa benziyor bu çocuk. Bildiğimiz böyle abi.
Kendi base'inde lan adam.
Bildiğimiz abilere benzemiyor yalnız ha iş. Abi Yunus oradan gidiyorsa ben atlarım. Abi Yunus'un yanına gideceğim.
Aa gitmiyorum gitmiyorum. Karşıdan iki kişi bakıyor.
Hayır hayır. Yunus'a vurmayın lan orada. Abi Yunus'a vuruyorlar bak, bunlar hayırdır ya.
<laughs> Bir baktım pe-
Bunlar...
Ağzını burnunu kır.
pencerede iki kişi bana bakıyor böyle abi.
Abi Allah kahretsin, bu ne? Çalı kim? Oğlum çalı olmuş ya. Abi ya bir tane kamera vardı. Mikrofon tutuyorlardı, bir şey taklidi yap. Deniz anası taklidi aynı ona benziyor. Bu nedir ya? Woo, selamun aleyküm bro.
Abi bir tanesi bizim base'de. Bizim base'e dönmüş arkada.
Bu öldü hocam. Aa Ronaldo, Ronaldinho açtı.
First blood.
<laughs> Ronaldo Ronaldinho.
Hocam oyun gemisi hasar kasıyor, görüyorsunuz. Oyun gemisi hasar kasarken yakalandı.
He.
Şok şok şok.
Aha o ne lan?
Oğlum o ne? Aa önümdeymiş adam abi. Onu ben bizim adam zannettim. Üzerinde bizim adamın nicki vardı, öldü.
Aldı aldı bizim adam aldı onu.
G G abi beni bir kaldırsana be.
Bir kişi kaldı.
Aa, Allah.
Aga buga be. Aga buga
Herif
Tam bizim adam gördü
be.
arkalamış ya.
onu.
Pompelendik arkadan.
Yo görmedi.
Adamı da öldürürse.
Beni lootluyor.
Oğlum.
Bırak beni, niye lootluyorsun?
Adama bak ya, hain abi adam ya. Arkadaşını da lootlamaz ya. Oo, güzel oynuyor ama dur ya.
Altı altı vurdu lan.
Alır alır. Oha kafa attı manyak herif.
Oha kırk dört vurdu. Nereye gidiyorsun kanka? Orada gaz var.
Eagle'ı mı Deagle'ı mı çekti? Hop öldü.
Double kill.
Haydi.
Çocuk merdiven altına girmiş be.
Benim, benim, benim Deagle'ım abi.
Eagle Deagle. Bu adam professional.
Benim benim Deagle'ım.
Professional, professional belli hocam.
Hırsız.
Adam abi professional, dikkatli olalım. Bize kill bırakmayacak bu işte ya. Allah kahretsin, çok büyük bir hata yaptım abi.
Bu yüzden
Ne aldın lan?
<laughs> Abi ilk önce duvar muvar aldım, kask aldım, yelek aldım. Bir baktım silah alacak param yok.
<laughs>
ya gel, al hadi al, attım al.
Hocam versenize be.
Al.
Adam ya. Abi X M sekiz attı bu kral ya.
Al al mermileri al, mermileri al.
Kral ya. Yunus diye yazılır, adam diye okunur be.
Harbiden mermi almamışız ha. Ben de on mermiyle gidiyorum ya. İlginç bir şey gerçekten.
Bende şu an tabanca kaldı.
Abi yemin ediyorum Yunus diye yazılır, Dolphin diye okunur ha. Bak yemin ediyorum ya.
Eyvallah eyvallah.
Aa geldiler aa. Buldum buldum buldum.
Bir şey diyeceğim, bu tabanca gerçekten vurmuyor mu?
Abi kafa gitti, kafa vurdum ona abi abi. Abi koy, abi kaldırttırma kaldırttırma, gel gel gel.
Bu ne ya? Bizim base'de arkadan geliyor.
First blood.
Ee, aşağı doğru indik ya, oradan geliyor. Dikkat edin arkanıza.
Yunus, Fuat arkandaydı kanki. Niye bıraktın gittin beni orada?
Abi ne bileyim ben.
Aga be.
Abi görmedim abi, affet abim.
Lan bizim adam makine gibi baksana.
Woo, can buradasın, gördüm seni.
Helal.
Abi yirmi mermim kaldı, bir şeyler yapın ya.
Bizim adam ne yapıyor bakayım mı?
Abi yirmi mermim kaldı ya.
Bir otuz daha atmıştım ben. Sen onu almadın büyük ihtimalle.
Aa gördüm, konteynerin arkasında kanka. Ee,
Gördüm gördüm gördüm.
Double kill.
Aha.
bir konteyner arkasında. Bak karşıdaki konteynerin arkasında.
Hayır gördüm, yeri gördüm, yeri gördüm. Hop babalar gibi.
Triple kill.
Çat.
Helal ke. İşte X M.
Kafadan mı vurdum, bir şeyler oldu. X M'in gücü adını mı be? Güzel güzel güzel.
X M sekiz misin be? Reis pompalıyı bırakıyorum ya.
Abi maç bitmiş, bu nasıl iş ya yine ya.
Peki, peki X, X M'i geri atman yok mu bana? Param yok.
Kanka atayım.
Yok.
Yok mu?
<laughs> Şöyle diyecek sana.
Al, yerde X M var. Al
Aa ben aldım kanki, al.
<laughs> Erkan abiye bak ya, alıyor
Mermilerini at ama.
Mermi atın bana.
ya.
Mermi var mı?
Mermilerini de at Fuat.
yirmi mermi olmaz ama.
Atalım abi bir saniye. Bir saniye abi, alın. Alın.
Bir tane daha. Tamam yeter eyvallah.
Hocam eyvallah eyvallah. Sıkıntı yok. Bu adamda bir ışık gördüm arkadaşlar. Bu adamı takip edeceğim. Çünkü bu adam yalnız kaldı.
Ben Erkan abiyle duruyorum.
Ee, önünde adam var. Fuat o
Oo manyak mısın? Manyak mısın? Manyak mısın? Aa çok iyi oynadım. Oha bayağı iyi oynadım yalnız.
bir kişi daha var Fuat önündeki mavi binanın orada.
First blood.
Abi gördüm bir saniye.
Wow! Tırstım hocam bir saniye.
Geliyor Fuat, geliyor adam geliyor.
Ben G G hocam. Ben G G, ben düştüm. Aga be. Aga be. Zlorian atlıyordu zıplıyordu. Onda şu an gözler. X M sekiz Max silahı.
Neredeler ya?
Tam sağında kanka. Tam sağında önünde. Ronaldo açtı bak.
İyi.
Evet sen daha avantajlısın şu an. Hala vuruyor ya oğlum, Ronaldo açınca olmuyor.
Atladı. <laughs> Mantıklı, çok mantıklı.
Olmuyor. Yani.
Ama bir yerden baksın artık ya.
Yunus mükemmel vurdu. Düşmedi ya. Düştü mü lan o?
Evet, düşmedi.
Ee, bir kişi düşmüş.
Aa, bomba attı.
Oha Erkan abi ne yapıyor? Kim tarıyor?
Ay, düşürdü adam. Bombayla düşürdü onu.
Oha.
Aga be. Kim kaldı?
Hocam be.
Aa, burada.
Double
Helal ki.
Hadi bakayım.
kill.
Bu ya, bu ya, bu ya arkadaşlar.
Bu ya.
Ama bu da çok çabuk bitti. O yüzden bir tane daha atalım mı abi? Ne yapalım?
Atalım.
Ne olur bana uyar kardeşim, oynarım ben.
Çok hızlı bitti. Bence bizim şu ana kadar dört versus dörtlerde en hızlı bitenlerin arasında ilk üçe girerdi ya bu. Aşırı hızlı bitti.
Olabilir.
Yanımızdaki adam da sağlamdı abi. O yüzden de biraz hızlı bitti. Yanımızdaki adam mesela benden bir kill daha fazla aldı. M V P oldu. O adam bayağı iyiydi yani. Ben sağdan gidiyorum. Kimse video sahibiyle gelmiyor bile. Aga be. Vay be. Biz olsak arkasında dururuz video sahibinin.
Geliyor Fuat sana doğru birisi.
Farkındayım abi. Yapacak bir şey yok, gelsin.
Oo, burada iki kişi var. Aa.
O ne lan? Aa. Ne yapıyor lan o? Aa. Oğlum manyak dans ediyordu.
Alman mı çocuğu?
Manyak dans ediyordu abi.
First blood.
Dans ederken vurdum onu.
Gel.
Nereye kaçtı lan o? Aha.
Arkadaş çık vur şunu artık.
Aa, onu vurdum.
Victor musun nesin ya? Ulan iki tane. Abi bu adam inanılmaz.
Şunu kaldırttırmayalım abi, gel gel.
O, bu, ikisi de burada zaten. Kimse kaldıramaz. Buraya gelmeniz lazım. İkisi de yan yana duruyor şu an.
Öyle mi? O zaman çıkayım.
Tam bizim olduğumuz yerdeler.
Hocam bir saniye.
İnanılmaz. İkisine de çok vurmuştum. Acayip vurdum. Bizim adam hiçbir şey yapamadı.
Hocam bir saniye, adamlara vurma.
Helal. Helal.
Abi mermi yok daha fazla. Çok yedi ya. Çok yedi babuş ya. Bu nerede lan bu? Şşt. Lan nereye yapıyorsun lan sen?
Double kill.
Abi geliyorum, bir saniye geliyorum. Duvarım varmış, tamam okey. Erkan abi rushlamış, inanılmaz ya. Erkan abi durduramamış kendine. Rushlamış ama baba bırakmaz. Erkan abiye yardım, her zaman destek.
Double kill.
Erkan abi mi be?
Uy, headshot mı be?
iki iki güzel.
Flap diye suratına şamarı vurdum kanki.
Helal kibre.
İyi vurdun abi, helal ki.
Şimdi abi M P beşi çekiyorum, anladın mı? Bir tane duvar alayım abi.
Uy, vektör.
Ayıp ediyorsun.
Ben vektör aldım.
Abi bir tane duvar çaktım, ayıp ediyorsun ha. Gözüm kaldı ha. Ben öyle anladım. Düştü çünkü vektör önüne. Şey.
U M P. M P beş.
A K aldım lan. Hiç almadığım bir silah. Deneyeceğim ya.
Var mı peki abi? Hiç almadın mı A K'yi? Abi şaka yapıyorsun ya. A K bu arada oyunun en iyisi abi ya.
Yok.
Hele abi mavi Draco A K alırsan.
Harbi mi lan?
Üf, Evo silahı abi versene varsa. Var mı abi?
Yok ki. Aha sola geliyorlar kanki. Soldaki çatılı eve geliyorlar.
Varsa ver abi, yalan söyleme bak, benim duygularımla oynama.
Ya oğlum üçü de burada kanka. Üçü de burada arkadaşlar. Oha lan.
La biz kim ateş ediyoruz abi?
Yunus çitin arkasında.
Biz kim ateş ediyoruz?
First blood.
Ya abi bu inanılmaz ya.
Çitin arkasındalar. Yunus çitin arkasında iki kişi gördün zaten.
Çaldı abi ya.
Abi gördün mü? Vektör vurmaz ki.
He vurmaz vurmaz. Yakınına girmen lazım. Çocuk yanıma geliyor ya.
Do- Bir taradım böyle bir dokuz on falan vurdum adamlara.
Nerede, ben niye görmüyorum kimseyi ya hocam?
Sağda çitten geliyor bir tanesi. Çitin arkasına geçti.
Bizimki çalı kanka. <laughs> Çalı olmuş reis.
Çık oradan be.
Hocam nerede, ben kimseyi göremiyorum ya. Manyak bir
Hepsi şeyde.
Ya abi bu çitten de geçmiyor ki.
Abi herkes öldü ya. Abi el atın.
Yunus onun canı çok azdı bu arada ya. Öbür eleman çok vurdu ona biliyor musun?
Nerede abi bu? Gösterin de vurayım ya. Vallahi yeter artık ya. Bunlar beni iyice çıldırtacaklar.
Aha E S doksan iki yedi.
Yok.
Tamam doksan ikide çıkamaz oradan kanki. Oha lan.
Baksana abi.
Hocam be. Yok, Yunus da gitti. Vurdu güzel.
Adamsın. Kilini çıkart, kilini çıkart.
Aa.
Paral.
Aa, alabilir, alabilir, alabilir.
Double kill.
Alabilir, alabilir. Aa.
Ay
Ya.
Kill.
çok yakındın.
Aga be.
Abi elime bir vektör daha gelmiş ya. Ulan onu fark etseydim.
Vektör kötü arkadaşlar.
O anlar çok heyecanlı oluyor ya.
Vektör almayın. Vektör almayın. Vektör almayın.
Ben şarjör değiştireceğim diye şey yaptım. O diğer vektörle sıkmış olsaydım alırdım belki adamı.
Bir tane de fama sandım hocam. Abi yapma be abi be.
Allah cezanı vermesin
Abi yeter artık, bu ne
Abim benim be.
ya.
ya? Oo.
Abi be.
Vallahi.
Abim benim be. Yapma be.
Abi keşke sorsa orada hani kalkan açmak istediğinizden emin misiniz diye iki kere bassan ya.
Oh abi o zaman
Yani daha oyun başlamadı bak, emin misin falan.
<laughs>
o stresle onu bir anda düşünemiyorsun.
Gösterme kanki, gösterme, gösterme, gösterme.
Abi ne var sende? Neyle vuracağım?
Gösterme, gelsinler açığa çıksınlar. Yani gösterdin artık.
Gelsinler abi, sıkıntı yok. Çatışma dediğim böyle olur abi. Abi.
First blood.
Öleceğim anasını satayım oha.
Sen ne ara arkama dolandın be?
Gel gel, ne oldu?
Ya inanılmazsın ya.
Sıkıyordum, ne oldu? Abi orada manyak kaldırmasın.
Yunus senin oradan adam gelmiş lan.
Öf hocam be, öldürdüm onu ama.
Abi beni de arkaladı. Ben anlamıyorum. Bak bizim adam soldan gitti.
Söyleseydin ya.
Soldan gitti bizim adam. Söyleniyordum abi o sırada.
<laughs> Ya aga be.
Bizim adam gel lan bizi kaldırmaya Keto.
Bunun suçu abi.
Triple kill.
Dolandırtmış adamı ya.
Vay be. Victor. Ah Victor ah. Ölecek şimdi Victor Reis bak. İzle. Ne yapıyor abi bu?
Triple yok mu abi? Bomba atacak.
Bomba atacak.
Bir saniye. Bir dakika bir dakika olabilir.
Vay manyak. Hop. Oha. Hepsini aldı. Vay manyak.
Düşürdüğünü bırak kanka boş ver.
Önünde oğlum adam. Sakin ol lan bir dakika.
Double kill.
Manyak Victor ne yaptı abi böyle ya? Baba bombalayacak bak şimdi yine. Manyak Victor havada patlattı.
Ne yapıyor?
Hiroşima'da.
Atom bombası attı lan herif.
Aa, adam adam da attı.
Aha.
Allah.
Adam da attı hocam. Bombaların savaşı bombalar. Lan adam solunda, sola vursana. Manyak duvara sıkıntı abi ya.
Ace attı.
Ya abi inanılmaz ya. Hep Yunus yüzünden.
üç birden dört üç hocam. İyi izleyin. Rezalım.
Haydi.
Hadi bakalım abi göreceğiz. Hocam A K aldım. Ayıptır söylemesi. Hocam burada ne var ne yok aldım abi artık öldürdük öldürdük öldüremedik.
Hamas X var bu arada kankalar, haberiniz olsun.
Evet ben onu aldım şu an.
Ben de onu aldım. Ee, basılı tutma kanka. Tık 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 yap.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Yok ama X'te abi basılı tutabiliyorsun.
Yo yo olmuyor.
Oğlum X, X doluyor ya. Oraya geliyorlar Yunus gel gel.
Bu çocuk habire çalı olup duruyor ya.
Tamam.
Önümüzdeler.
Hepsi orada mı kanki?
Çok iyi vurdum be seni ha. Çok iyi vurdum ha. Çok iyi hareketler hocam bunlar. Hoppa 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 vuramadım. Allah kahretsin yine düştü. Yine düştü.
Düşenleri bir halledeyim de ben.
First blood.
Hocam beni bir alabilecek misiniz be? Duvarım da var.
Geldim geldim geldim.
Kendi duvarımı da kendim açtım ölmemek için biliyor musun? Eyvallah kral.
Ha burada üçü de öldü.
Tabii tabii ben de öldüm.
Double kill.
Eyvallah kral.
Hadi bakayım.
Güzeldi. Güzeldi güzeldi.
Eyvallah kral.
üç iki abi. Heyecanlı mısınız?
Double kill.
Heyecanlı mıyız? Hocam be. Ya abi çok iyi duvar savaşı girdim onunla da olmadı ya biliyor musun? Çok iyi duvar attım ama. Çok seri arkadaşlar. Artık zamanla böyle hani e, kendimizi yeniliyoruz efendim ve güçleniyoruz, iyileşiyoruz diye düşünüyorum bu oyunda. Gördüğünüz gibi az önce nasıl duvarlar açtığımı gördünüz ya.
Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Markette tamir kiti var. E, kaskınız yeleğiniz kırıldıysa tamir kiti alın. Daha ucuz.
Eyvallah abi. Teşekkürler.
Eyvallah kral.
Eyvallah abi. Abi nasıl peki silahlarım?
Aa yok. Benim yerim orası değil miydi lan? Aynen orasıydı oğlum.
Evet evet sağdan sağdan yapıştır.
Siz niye beni bıraktınız? Video sahibi bırakılır mı be yeğenim? Yeğenim yapma be yeğenim.
Arkandayım ya uf.
Ha geldim mi? Üf tamam.
Tabii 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 tabii.
Üf be tamam. Şimdi kanka. Şimdi kanka giriyorum ben.
Koşalım mı?
Ben giriyorum hocam.
Çocuğa direkt bin vurdum be.
Duvar almış mıyım? Almışım. Koş.
Duvarı açtım girdim hocam ya.
Bize bu adam düşüyor.
Bizim adam düşmek için yaratılmış zaten kanka.
First blood.
Hayda.
Tabii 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 tabii.
E nerede bunlar ya?
Burada adam var hocam. Beraber
Aa.
Helal bire. Helal bire. Gel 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 gel.
Çok güzel.
Nereye kaçıyorsun? Gel buraya gel gel. Allah Allah. Nereye kaçıyorsun kanka?
Double kill.
Double kill ve üç üç arkadaşlar.
Helal be Erkan abi be.
Durum üç üç.
Hmm, dedim onlara.
Erkan abi killleri alıyor.
üç birden dört üç yapacağız diye.
Erkan abi neler yapıyor ya?
Dinlemediler.
Ha bunlar terbiyesiz dinlerler mi ya? Allah aşkına.
Dinlemiyorlar.
Bunlar abi, bunlar daha gerçekleri öğrenecekler. Beklesinler daha dur. Daha dur. Daha bu ne ki abi? Daha bu ne ki bre? Hocam son maç aldık aldık alamadık. Ee, alamayacağız arkadaşlar.
Yandık.
Bittik.
<laughs> G G'yiz hocam.
Video G G olur yani. Alamazsak video gider. Hadi bakayım.
Ölürsem video biter.
Aynen öyle.
Hesabı olsun kanki.
Bunu ölürsem arkadaşlar hiç göremeyeceksiniz. Yok görürsünüz, ben atıyorum arkadaşlar. Onlar atmıyorlar ama öyle şeyler. Ben hep atarım.
Lan durduk yere bize niye diss attın lan? Reis.
Abi dis değil gerçek ya, bu dis farklı bir şey. Dis farklı bir şey.
Soldan geliyorlar kanka büyük bir ihtimal.
Biz Yunus'la gidiyoruz da. Aa oradalar Yunus.
Dikkatli olun.
Helal bire.
Okey o.
Gel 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 Yunus böyle gel.
Adam vektöre bağışıklığı var galiba. dört falan vuruyorum adama.
Oğlum hayır.
First blood.
Hayır öldürdüm onu, öldürdüm onu.
Bu gitti.
Öldürdüm onu, çok güzel. Hocam ne vurdum be.
Düşürdüm kanka önümüzdeki adamı. Yunus solunda adam düşürdüm kanka.
Hocam be, bu maç gidemez, bu maç gidemez.
Solumda.
Ha şeyin evin önündeydi.
Bu maç gidemez.
Tamam.
Şunun bir bombesini alayım.
Aa sizin orada. Erkan abi senin orada adam.
Nerede hocam? Geliyorum.
Koştum sana.
Ben de geliyorum abi.
Lan ben buraya niye takıldım? Ben buraya niye
Double
Tamam
takıldım lan?
kill.
bitirdim.
Yunus mu alıyor? Yunus alıyor.
Duvar var abi.
Ve bu ya arkadaşlar güzel bir comeback.
Hmm. Bu ya bu ya bu ya bu ya.
Valla iki tane e, güzel maç attık arkadaşlar sizlere.
Dedim.
Umarım da videoyu beğenmişsinizdir efendim. Geldikleri için ben Yunus ve Erkan abiye teşekkür ediyorum. Erkan abi M V P oluyor. Helal be kral. Helal be arkadaşlar.
Kral.
Helal olsun be.
Burada videoyu noktalandıracağım. Umarım da dediğim gibi videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize bir başka Free Fire bölümünde görüşünceye dek iyi bakın, tatlı bakın. Hoşçakalın.